Selamlar herkese. Bu videomda DOTween'le bir objeyi nasıl anime ettiririz, DOTween'i ne gibi işlerde kullanırız, nerelerde kullanırız, bunları görmeye çalıştık ve DOTween'le çok temel olarak birkaç tane kod yazdık mantığını anlamak açısından. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi öncelikle DOTween'i kurmamız için şu siteye ulaşmamız lazım Unity Asset Store'dan. Bu site DOTween'in kendi ücretsiz e, sunduğu DOTween, Hotween V iki adlı sitesi. Şimdi burada sizde Unity'ye bunu yüklemek için bir buton olması lazım. Ben de zaten yüklü olduğu için direkt Open in Unity diyor. Zaten siz de yükledikten sonra Unity'de açmanızı isteyecek ve Unity Editor adlı uygulamayı aç dediğimizde direkt olarak bizi Package Manager'a yolu yönlendirecek. Eğer buradan yapamadıysanız direkt Unity dosyanıza gelip Windows'dan Package Manager'ı açarak ulaşabilirsiniz buna. Şimdi buradaki kısımda My Assets, My Assets kısmında gördüğünüz gibi bende dotween hazır bir şekilde bekliyor. Ama projemin içinde yok. Projemin içine ekstra olarak import etmem lazım. Hemen import edeyim bunu. Import tuşuna basıyorum ve önüme bir sürü e, şey geliyor. Tekrardan import tuşuna basıyorum. Bazıları gereksiz olsa da hepsini yüklemeyi tercih ettim şimdilik. Ve bu import ettikten sonra birkaç tane daha ayar yaptım, yaptıktan sonra DOTween'imiz hazır hale gelecek. DOTween'imiz şu şekilde hazır hale geldi. Open dotween Utility Panel dediğimde ve buradan Setup dotween dediğimde önüme şöyle bir ekran çıkıyor. Şimdi e, compilation'ı bit-, bitmesini bekletiyor benim bana, bana. Ve burada benim e, audio, sprites ve U I ile işim var. Yani fizikle çok fazla işim yok açıkçası. DOTween'i fizikle kullanmak istemiyorum. Ama kullanmak istiyorsanız bunları da import edebilirsiniz. Fakat ben fizikle çok fazla uğraşmayacağım için en azından bu videoluk şu Physics ve Physics iki D'yi kapatacağım. Şu şekilde. Ve apply diyeceğim. Artık DOTween'im benim karşımda hazır hale gelmiş oldu. Şimdi isterseniz buraları kapatalım. Bir tane e, iki boyutlu bir obje oluşturalım. Ve bu objeye ben bir tane sprite, e, kendi çizdiğim bir kalem ekledim aslında. Hemen bunun ayarlarını yapayım. Şu şekilde pixel art olduğu için point seçiyorum. Biraz büyümesi için pixels per unit'ini azaltıyorum ve compression'ı none yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi kalemim güzel bir şekilde büyüdü. Konsolumu da hemen şuraya çekeyim. Kalemimi şu şekilde sıfır sıfır pozisyonuna getireyim. Ve daha sonra birazcık sol tarafa doğru alayım. Çünkü burada işlemler yapacağım. Hatta eksi yedi yapalım. Şimdi bunun ismine de pencil diyelim. Ve script klasörümüze gelip bir tane C Sharp script oluşturuyorum ve buna dotween handler diyelim.
Tabii ki ben burada DOTween'in nasıl çalıştığını size göstermeye çalışacağım. Siz duruma göre atıyorum bir butona bastığınızda veya başka bir işlem gerçekleştiğinde bu animasyonları aktif hale getirebilirsiniz. Fakat ben burada start fonksiyonumun içinde direkt yazacağım. Aslında farklı bir fonksiyon yazıp start'tan onu çağıracağım tekrardan. E, DOTween handler diyelim yine. Gerçi aynı olmasın ismine. Animation handler diyelim bunun ismine. Ve bu fonksiyonumuzu start'ta çağıralım. Şimdi öncelikle yapmam gereken şey DOTween'imi aktif hale getirmek için DOTween kütüphanesini eklemem gerekiyor. D G nokta tweening dediğim zaman direkt olarak DOTween'in kütüphanesi bana hazır olarak gelecek. Daha sonra bir tane obje tanımlamam lazım. Neden obje tanımlamam lazım? Çünkü bu objenin e, atıyorum objeyi kullanacağım. Yani hangi objenin transformunu kullanıp işte rotate ettireceğim veya e, döndüreceğim, move yap, yaptıracağım, scale'ını arttırıp azaltacağım. Bunları bilemem E, objeyi tanımlamazsam. O yüzden objeyi tanımlamam lazım. Bir tane private bir e, transform diyelim. Ve pencil objemizi tanıtalım. Atıyorum. Ve burada mesela transform dememin sebebi hareket ettirecek olmam bu arada. Game object de diyebilirim direkt. Hatta game object diyelim, hiç karışmasın. Şimdi pencil nokta transform dedim ben buraya. Neden transform dedim? Çünkü transformuna ulaşmam lazım. Yani şuradaki transformuna ulaşmam lazım. Çünkü hareket ettirmek istiyorum. Ve buraya nokta koyup do move dediğimde artık DOTween'ime geçmiş oluyorum. Ve parantez açtığımda gördüğünüz gibi benden bir tane vektör üç değeri istiyor. Ben buraya new vektör üç diyerek bunu tanımlayabilirim. E, atıyorum sıfır sıfıra gitsin. sıfır f sıfır f sıfır f dedim. Ve benden bir tane float duration istiyor. Yani ne kadar sürede gitsin sıfır sıfır sıfıra diyor. Ben de atıyorum iki saniyede gitsin diyorum. Şu anda hard code yapıyorum. Yani hani e, direkt olarak sayıları giriyorum ama tamamen e, anlamanız için. Yoksa buraya teker teker işte atıyorum move duration olarak tanımlayabiliriz bunu. Daha sonra e, benden bool snapping istiyor. Buna gerek yok. Ve do move'umu bu şekilde çalıştırmayı deneyeyim. Ve start'ta da gördüğünüz gibi çağırdığım için fonksiyonumu direkt olarak çalışması lazım. E, ve daha sonra bu dotween handler'ım için bir tane boş bir obje açayım sırf daha iyi görebilmemiz için. Dotween handler diyelim. Ve script'imi oraya atayım. Ve benden bir tane pencil istiyor gördüğünüz gibi. Pencil'ımı da alayım, buraya sürükleyeyim. Ve zaten start'ta olduğu için direkt olarak oyunumu başlatayım.
Ve gördüğünüz gibi ortaya doğru hareket etti benim kalemim. Peki yani DOTween'in olayı bu kadar mı? Sadece hareket mi ettiriyor? Hayır. Ee, bizim objelerimizi rotate ettirmemizi, yani döndürmemizi sağlıyor. Kendi etrafında veya başka bir objenin etrafında. Daha sonra fade in, fade out işlemlerini yapabiliyor. Yani bazı objelerin e, alfalarıyla oynayabiliyor. Atıyorum burada sprite renderer'da color'ında bir alfa var gördüğünüz gibi ve yok, yok edebiliyoruz biz bu objeyi. Bunlara yarıyor. Yani fader animasyonlarında kullanılıyor veya bir objeyi animasyon olarak yok etmek istiyorsanız bunları kullanabiliyorsunuz aslında. Daha sonrasında scale'larıyla oynayabiliyor. Yani ben bu kalemimi gelip ikiye iki yaptırabiliyor bana bir anda. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsini zaten deneyeceğiz. Ama genel olarak bunları bilmemiz lazım. Veya atıyorum bir kanvasımızdayız ve kanvasımız üzerinde oynamak istiyoruz. Bunlarla da anchor'larıyla da anchor pozisyonlarıyla da ilgilenebiliyor rect transform'ların. Veya bir animasyon yaptığımız zaman bunu tekrar tekrar yaptırabiliyor bize. Loop'layabiliyor yani set loop sayesinde. Ee, başka onComplete diye bir fonksiyonu var mesela. Animasyon bittiğinde şunu şunu yap demek. Onları da göreceğiz. Ve ease diye bir şeyimiz var. Ease de şuradan göstereyim. Ease de aslında animasyonumuza güzellik katıyor. Şuradaki mavi kısımlardan görebilirsiniz. Atıyorum böyle şöyle bir animasyon yaptırabiliyor bize. Hadi gelin isterseniz bu animasyonu yapmayı deneyelim. Şimdi koduma geri döndüm. Ve zaten transform'u hazır. Ben buraya noktalı virgülü silip de e, set ease dersem ve parantezimi açarsam ease nokta dedim. Benden böyle bir sürü önüme şey çıktı. Bunun adına bakıyorum. Ease in out bounce diyor. Yani in out bounce dersem ben buraya direkt çıktı zaten. Buradaki gördüğünüz gibi garip bir hareket yapacak ortaya doğru gelirken. İsterseniz gelin deneyelim. Ve gördüğünüz gibi kalem garip garip hareketler yapmaya başladı ve en sonunda ortaya tam sıfır sıfır pozisyonuna oturdu gördüğünüz gibi. Ve daha sonra e, ease'den başka onComplete deneyelim. Yani onComplete diye bir fonksiyonumuz var bizim. Bu arada küçük o ile de yazılabiliyor. Küçük o ile değil, bizim büyük o ile olana ihtiyacımız var. OnComplete fonksiyonundan parantez açtığımız zaman bizden bir tane action istiyor. Ee, onu da şu şekilde sintaksını yazıyoruz. Parantez içinde bir tane daha parantez koyuyoruz. Yani şu şekilde. İç içe iki tane parantez ve içerideki parantezi dışarıdaki parantezin arasına gelip eşittir büyüktür koyuyoruz. Ve daha sonra bunun yanına yazabiliriz. Ya da istersek direkt olarak enter'a basabiliriz. Ve bunun arasına çoklu bir şeyler yazmak istiyorsak direkt olarak köşeli parantezlerimizi açabiliriz. Ve sonuna noktalı virgül koymamız lazım. Hatta görüntünün güzelliği için şu şekilde yapacağım. Bunun sintaksı birazcık gariptir. Durdurup inceleyebilirsiniz bunu. Ama onComplete de böyle çalışıyor. Atıyorum bu animasyonun bittiğinde ben benim Scale'ım büyüsün istiyorum. Pencil nokta transform nokta do scale diyorum. Parantezimi açtığımda bu sefer benden bir tane vektör üç end value istiyor. Veya e, bunun yerine direkt olarak ben bir değer girebilirim. Mesela vektör üç yerine direkt olarak iki f girsem bir tane benden float end value istemiş haline dönüştü. Yani e, do scale, do move gibi şeylerin aslında içinde çok fazla değişik şeyler yapabiliyoruz. İşte vektör üç de girebilirim. Direkt float da girebilirim atıyorum. Bunlar tamamen e, sizin durumunuza bağlı olarak değişecek e, değerler. Atıyorum e, scale'ım iki olsun. Yani birden ikiye çıksın. Ve işte iki saniyede olsun bu. Diyelim. Kaydedelim. Ve hemen Unity'ye geri dönelim. Ve dikkat ederseniz on complete'te yaptığım için ilk animasyonun bittiğinde büyümesini bekliyorum ben. Hemen inceleyelim. İlk animasyonum gerçekleşiyor. Ve bittiği an scale'ım büyümeye başlıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi, hatta büyürken bir de diyelim ki rotate'i de göstermiş olurum. Transform do, do rotate diyelim. Ve buraya benden yine bir tane vektör üç istiyor. New vektör üç diyorum. sıfır f virgül sıfır f virgül z'sinde üç yüz altmış derece döndürmek istiyorum. E peki bu ne demek? Şu demek. Pencil'ımın z'sine pozisyonuna geldiğimde şu şekilde. Tabii şu anda yok oldu. Pardon, e, rotasyonunu, pardon, pozisyonuyla oynamaya çalışıyorum. Rotasyonunu böyle döndürdüğümde gördüğünüz gibi kendi etrafında dönüyor ama Z pozisyonunda yapıyor bunu. X'te veya Y'de şu şekilde değişiklikler oluyor. Benim yani nasıl istediğim kendi etrafında döndürme Z ekseninde oluyor. İki boyutlu bir yönde Z eksenini kullanmak derseniz hani kendi etrafında dönmede Z'yi kullanıyoruz maalesef. Ve buraya virgül diyorum. Benden bir tane float duration istiyor. Yani kaç saniyede yapayım bu dönmeyi. Yine iki F diyorum. Bir tane daha virgül koyduğumda rotate mode diyor. Normalde default rotate mode, rotate mode fast'tir. Ama ben fast beyond üç yüz altmış diyorum ki kendi etrafında dönsün. Gelin isterseniz hemen deneyelim. Bunu da bu arada gördüğünüz gibi on complete'in içine yazdım. Bu yüzden e, ilk animasyonun bittiğinde gerçekleşmesini bekliyorum. Hemen deneyelim. İlk animasyonum bitti. Kendi etrafında döndü ve büyüdü. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel çalışıyorlar. Ve temel olarak gördüğünüz gibi e, DOTween böyle bu tarz işlere yarıyor. yarıyor. Bizim U I elementlerimizi de anime etmemizi sağlıyor. Atıyorum bir panelin animasyonunu inmesini veya bir objenin animasyonlu bir şekilde gitmesini vesaire vesaire çok fazla işe yarıyor. Tabi burada kullandığım gibi kullanmak mantıklı değil yani hani startta bir şeylerin olması çok mantıklı değil. Ama burada hani mantığını anlayın. Mantığını görün istedim. Ve tabii ki startta e, çalıştırmamanız gerekir çoğu durumda. İşte atıyorum bir oyun bittiğinde veya bir butona basıldığında yani bu animasyonların gerçekleşmesi daha doğru. Zaten bunu kendi kodunuza entegre edersiniz.
Ama genel olarak mantığı bu şekilde. Ben zaten size DOTween'in kendi dokümantasyonunu da atacağım. Benim e, burada yazdıklarımdan çok daha fazlası var DOTween'in içinde. Ama hani bunlar en çok kullanılanlar, en yaygın olanları. Bunlardan bahsetmek istedim. E, efekt tarzı şeyler de var. Do punch, do shake vesaire vesaire gibi. Bunlar da gerçekten işe yarar şeyler. Mutlaka incelemenizi öneririm. Yani dotween Unity Asset Store'un başına gelmiş en güzel şeylerden biri diyebilirim bu konuda. Ve benim DOTween'le ilgili anlatacaklarım genel olarak bu kadardı. Ee, yani genel bir dotween kavramını görmüş olduk aslında. Ve videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.